Düğün. Her şeyden önce bize şu mekanını feda eden iki senelik belediye başkanımıza her senede bir engelli düğününün kucak açan Emine ablaya teşekkür ediyoruz. Hem size hem ekibinize teşekkür ediyoruz. Hele sizi şöyle yanıma alayım. Bir de gelinle damat da hazırlansınlar, gelsinler yanımıza gelsinler. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Biz İskenderun Marder, Mardinler Derneği çok iyi bir engelli dostuyuz. Bizi yakından tanımayanlar Hazreti Google'u tıklayın. Ne kadar engelli dostu olduğumuzu il içinde, il dışında hangi engelli olursa olsun ikinizin arasına gireyim ben. İkinize de emeğim var şöyle. Şöyle durun. Ve bu güzel gençlerimiz bu evliliklerini bize iletirken ilk kapısını çaldığımız ne kadar bizim gibi engelli dostu olduğunu anladığımız Belen Belediye Başkanı Sayın Adnan Vurucu kapısını çaldı. Ama bu alkış yakışmadı. E, eyvallah. Sezar'ın hakkı Sezar'a, Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya. Kapısını çaldı. Kayıtsız şartsız. Biraz arka taraftan sesi kesin de. Bize söylediği söz şu. Başkanım projeyi uygulamak, söylemek sizden, uygulamak bizden dedi. Ve geçen sene yine burada bir engellinin düğününe gelmişti. Ne kadar engelli dostu olduğunu onu yakından tanıyanlar iyi bilir. Ama bakın bugün kendi partisinin olağanüstü kongresi var Ankara'da. Başbakan seçilecek. Buna rağmen buna rağmen zamanını, oradaki zamanını yarıda keserek sırf bu nikahın hatırı için burada bulunuyor. Sizlere, ailenize, kadronuza çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bunu, bunu övmek için söylemiyorum. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Şu anda Emniyet Genel Müdürümüzün hazır olduğu ortamda Vali Bey'e söylediğim gibi yaparsanız takdir görürsünüz. Yapmazsanız bizim gibi duyarlı S T K'lerden eleştiri alırsınız. Siz de yapıyorsunuz, size teşekkür ediyoruz. Ama Rabbim, Rabbim bu güzel insanların bir organını aldı. Ama bizi de bu insanların emrine çalışmak için bizi de muktedir kıldı. Bakın dikkat edin.
Yani onun için onun için biz biz sizin için varız, sizi seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Hem size hem bu güzel programı oluşturan ve Türkiye'nin şey pardon Hatay'ın muhtelif bölgelerinden kalkıp gelen Sayın Başkanım, bir notum daha var söyleyeyim. Geçen sene biz kurum olarak on beş kişiye burs verdik. Tesadüf, tesadüf. Biz öyle bir ayarlama da yapmadık. Ama ancak bunların altı kişisi Kırıkhanlı çıktı. Şimdi de kızımız gel Kırıkhan'dan geliyor. Ne kadar mutluyuz. Ve bize bu konuda katkı sunan saygıdeğer dostlarımız var. Emine abla şunu. Organizasyonda bize yardımcı olan, herhalde il dışında olduğu için katılamadı, sanayide matbaacı arkadaşımız var Şemus Beş kardeşe teşekkür ediyoruz. Emine ablaya tekrar teşekkür ediyoruz. Bu işin, bu işin mimarı, bu, bu beyaz eşyayı beğenmiyorum. Şu perdeyi beğenmiyorum. Şunu almanız lazım diyen benim gibi koşturan eşim Zeynep Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. O istemiyor ama kamera arkası kahramanlardan. Şimdi sırayla bize bu konuda katkı sunanları okuyacağım. Sonra da Sayın Başkanımız, Sayın Başkanımız nikahı kıyacak. Hepimizin çok iyi merak ettiği alkışlar, evetler, evetleri izleyeceğiz. Ömrü hayatımızda çok az rastladığımız bir nikah. Pasta kesimi, takım merasimi ve belediye başkanımızı bekleyen iki üç tane daha kart var. Uğrayacak. Ama en fazla da zamanını bize ayırdı. Tekrar teşekkür ediyoruz. Efendim? Sayın Belen Belediye Başkanımız sırayla geçiyorum. Adnan Vurucu. Çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış daha. İskenderun Belediye Başkanı Sayın Seyfi Dingil. İskenderun Ticaret, siz devamlı alkışlayın. İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'na, Soner Boz Burçak Söve'ye, Abdullah Sağır Burçak Söve'ye, Mehmet Ali Sipahioğlu Galerici'ye, Mustafa Yüksek M B Y İnşaatına, Kemal Altunal Mutahide, Sebahattin Bölücü Lale Mefruşat'a, İbrahim Güneş'e Bakan Sanayi Sitesinde İlkesen Mobilya, Abdülkadir Yardımcıoğlu Marangozlar Odası Başkanlığı, Yunus Kundak Mesa Kozmeti'ye, Ve hatta çok anlamlı bir belediye başkanımıza girerken İskenderun Belediye Meclis Üyesi bir arkadaşımız gıda maddesi satar. Hayrola? Dedi ki böyle böyle bir projemiz var. Bir bakalım belediye başkanından nasıl bir cevap alacağız. Dedi ki ezbere bu arkadaşların mutfak giderlerini, kuru gıdalarını bir yıla kadar bana ait. Hıdır Güneş'e teşekkür ediyoruz. Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatif Başkanımız Sayın İbrahim Açıkgöz'e teşekkür ediyoruz. Yıldız Yıldırım Yıldız Çelik İş Bankası Müdürü. Hasip Yıldırım İskenderun Sanayi Sitesi Ahşap Pres. Mustafa Uyan İskenderun Emekler Dernek Başkanı. Hüseyin Türkoğlu İskenderun Sanayi Ahşap Ticaret. Ve Yönetim Kurulu üyemiz Memur Yıldız Hanım'a evine gidiyor. Evine, evindeki ne eksiğim kaldı diye teker teker kontrol eden yönetim kurulu üyemiz sevgili Yıldız Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Kuaförler ve Berberler Odası Başkanı bizi arıyor. Diyor ki başkanım benim nasıl bir katkım olabilir? Düşündüm düşündüm. Onun gönlünü hoş etmenin yolu. Dedim ki bu gelinle damadı bize parlatın yeter bize. O, onlar da o görevi. Nurettin Dabaş kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bülent Kuaför'e teşekkür ediyoruz. En sonda da İskenderun Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Bilgin'e teşekkür ediyoruz. Ve bu saatten sonra da İskenderun Belediye Başkanı'na mikrofonu veriyoruz. Yüksek alkışlarınızla buyurun Sayın Başkanım Adnan Burucu. Çok teşekkür ediyoruz. Layıksınız.
Efendim çocuklar şöyle bir açılsın bakayım. Nikah kıyılacak. Çocukları alıyoruz. Büyüklerin haricinde kimse olmasın. Sizlerden ricamız, oturanlar göremiyor. Sayın Başkanım hoş geldin diyoruz. Evet. Mikrofon sizde. Mutlu günde tapularını ver artık.
Hayır, bu çevre.
Evet, şahitlerimiz. Şahitleri çağırıyoruz. Salih abi hazır zaten ya. Hanımefendi de hazır.
Mimik efendim.
Başka kimse var mı?
Var, var, var. Nerede hocamız nerede?
Hocamız nerede diyor bak. Hocamızı da çağırıyoruz şahit olarak.
Çevreyi Mehmet, çevreyi açtı. Uzaktakiler
Efendim lütfen çocuklar çocuklar kimse. Evet lütfen açılalım. Açılalım lütfen. Lütfen açılıyoruz.
Aradaki tercümanı Gamze. Gamze şuraya gel. Nerede? Gamze şuraya gel. Tercüman. Çevreyi açın ama. Çevreyi açın.
Evet, çok kıymetli saygıdeğer misafirlerimiz Uğur Mülayim,
Uğur Şahan.
Uğur Şahan ve Kübra Mülayim'in bu iki güzide gencimizin nikah ve düğün merasimine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ilk defa böyle bir nikah kıyma şerefine nail oldum. Ben gençlerimi, gençlerimize ömür boyu mutluluklar diyorum. Tebrik ediyorum kendilerini. İnşallah bir yastıkta kocarlar. Evet. Bir de rehberimiz var burada.
Evet.
Başka türlü anlaşamıyoruz. Rehber eşliğinde inşallah nikahlarını kıyacağız.
Bir şey söylüyorlarsa söyle Gamze. Bir talepleri varsa söyle sen. Köprüsün sen.
<laughs> İnşallah, inşallah o da olur. Peki. Biz Salih Bey'le görüştük o konu. İnşallah yardımcı olacağız. Evet, şimdi kimliklerini teyit etmiş durumdayız. Biz hemen nikahımıza başlayalım. Evet, Uğur Şahan, hiçbir etki altında kalmadan kendi hür iradenle iyi günde kötü günde her şartlarda Gamze Hanım'ı bir ömür boyu tamam.
Kübra, Kübra, bacısı. Kübra, Kübra.
Özür diliyorum. Kübra Hanım'ı bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet diyor. Alkışlayalım.
Olmadı, olmadı.
Evet Kübra Hanım, siz de hiçbir etki, etki altında kalmadan kendi hür iradende, iyi günde, kötü günde, her şartta Uğur Bey'i bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Şahitlerimiz, siz bu iki gencimizin bu evetlerini siz de şahitlik ediyor musunuz? Emine Hanım.
Evet, çok mutlu bir çift olacaklarına inanıyorum. Kabul ediyorum.
Evet, Rabbim mesut ve bahtiyar eylesin sizi.
Evet, biz de şahitlik ediyoruz. Rabbim ömür boyu mesut mutlu etsin, bir yastıkta kocasın diyelim.
Tamam. Şimdi sıra imzada. Evet, ben de Türk Medeni Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak Uğur ve Kübra'yı bir ömür boyu mutlu bir şekilde yuva kurmaları dileğiyle kendileri karı koca ilan ediyorum. Allah mesut, mutlu, bahtiyar kılsın kendilerini. Evet, imzaları atıyoruz Uğur Bey. Kübra'nın ayağına bastı.
Evet, ismin yanına.
Bak bak. Evet, Kübra'nın ayağına bastı.
Gelin damadın ayağına bastı, canını yaktı. Emine ablanın direktifiyle.
Kesinlikle basması lazım. Kadın hakimiyeti.
O sesi kim? O sesi o bayan.
Evet efendim, imzalarımız atılıyor. Bu arada gelin hanıma, damat beye altın takmak isteyenler hazırlansın. Çaboş içinde ileriye bir kutu konuldu, zarf usulü. Çaboş atmak isteyenler kutumuz çıkışta efendim oraya çaboşlarını verebilirler. Onu da bu arada söyleyelim. Evet efendim, imzalarımız atıldı. Başkanım son rutuşları yapıyor, evet. Güzel bir imza attı. Alkış yok mu efendim? Her şeyimiz tamam, ayağa kalkıyoruz.
Gamze. Gamze.
Evet, saygıdeğer misafirler, Uğur'un ve Kübra'nın nikahlarını kıymış bulunuyoruz. Rabbim kendilerini mesut, mutlu, bahtiyar kılsın. Her iki cihanda da saadetler diliyorum. Birbirlerini üzmeyecekler, birbirlerini sevecekler. İnşallah ömür boyu da mutlu bir yuva kuracaklar. Kendilerine hayırlı evlatlar nasip etmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Saygıdeğer misafirler, Salih Bey birçok şeyi söyledi. Ben fazla sözü uzatmak istemiyorum. Çünkü buraya eğlenmeye gelmişsiniz hepiniz. Ben bu gençlerimizi tekrar tebrik ediyorum. Aile cüzdanını kime verelim? Uğur kime vereyim?
Ortada acele, acele etmeyelim. Kime verelim?
Uğur kendine istiyor ama ha şimdi düzeldi. Şimdi düzeldi. <laughs> Evet, ben ben de her zaman pozitif ayrımcılık yapıyorum ve Kübra Hanım'a aile cüzdanını veriyorum. Mesut mutlu olmak üzere kendilerini tekrar tebrik ediyorum. Evet, bir de şöyle küçük hediyemiz var. Kur'an-ı Kerim'imiz, ay, ay yıldızlı bayrağımız ve içinde de baş başa kullanacakları küçük bir hediyemiz var. Güle güle kullanın. Buyurun.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim şöyle bir açılalım. Evet. Nikahımız kıyıldı. Masamız yerinde kalıyor, pasta gelecek. Pasta gelene kadar gelin damat olmak üzere, başkanım da olmak üzere ufak bir çifte telli oyun atacağız. Evet, pasta geliyor arkadan. Efendim açılıyoruz. Hep beraber Salih abi de oynayacak. Evet, Marder kadrosu. Evet. Şöyle bir açılalım. Evet, şöyle ortaya alıyoruz. Masayı kenara çekelim. Evet efendim, alkışlarımız güçlü olsun. Allah Allah, maşallah diyoruz, nazar değmez inşallah.
Şöyle açılalım efendim.
Tasa koydum, tasa koydum kınayı, yok oynayı oynayı. Kızı gelin gidiyor, oynatıp kaynanayı.
Oynatın kaynanayı. Kızı gelin gidiyor, oynayın kaynanayı, oynatın kaynanayı. Çok ince babadan, anadan, neler neler çekti, öyle çıraktan, usta ile çıraktan. Hele, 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 hele. Efendim, oynayanlara teşekkür ediyoruz. Çünkü daha pastamız var, pastamız var. Evet.